Ermenistan'ın askeri ve sivil yerleşim yerlerine saldırısının ardından işgal edilmiş vatan topraklarını kurtarma harekatı başlatan Azerbaycan, Sukovuşan ilçesinin ardından yedi köyü daha kurtardı. Harekatta bir Ermeni karargahı daha ele geçirildi. Azerbaycan ordusu otuz yıldır topraklarını işgal eden Ermenistan'ı bozguna uğratırken, işgal altındaki birçok bölgeyi kurtarmaya başladı. Ermeni ordusuna büyük zayiatlar verdiren Azerbaycan ordusu, yoğun çatışmaların yaşandığı Sukovuşan ilçesini Ermenistan'dan kurtardı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, yaptığı açıklamada, yedi köyün daha Ermenistan'ın işgalinden kurtarıldığını duyurdu. Aliyev, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, bugün Azerbaycan ordusu Terter ilinin Talış, Cebrail ilinin Mehdili, Çakırlı, Aşağı Maralyan, Şeybey ve Kuyucak, Fuzuli ilinin Aşağı Abdurrahmanlı köylerini kurtarmıştır dedi. Ermenilere karşı ordusunun başında başkomutanlık yapan Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, bölgede Türk dilini ve Türkçe isimleri yerleştirmek için de mücadele veriyor. Ermenistan işgalinden kurtarılan Madagiz'in adı Sukovuşan olarak değiştirildi. Ağdam bölgesinde devam eden çatışmalarda Azerbaycan ordusu tarafından bir Ermeni karargahı daha ele geçirildi. Azerbaycan ordusunun zaferleri sonrası Azerbaycan halkı da kutlamalara başladı. Sukovuşan ve yedi köyün daha işgalden kurtarılmasının ardından Azerbaycan halkı sokaklara çıkarak havai fişeklerle kutlama yaptı.
Seçti.
Cepheye gideceğini açıklayan Dağlık Karabağ'ın sözde Cumhurbaşkanı Arayik Harutyunyan, Azerbaycan ordusunun saldırılarından korkarak bir binanın sığınağında saklanmaya başladı. Cephede ön safta yer alacağını açıklayan ancak bir binanın sığınağında askerlere emir veren Harutyunyan'ın bulunduğu bina Azerbaycan ordusu tarafından saldırı altına alındı. Harutyunyan'ın birkaç saat sığınakta saklandığı belirtildi.